Herkese selamun aleyküm. Yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün öten tavuktan bahsedecektim. Biraz ara verelim. Bir taşlı tavuk paylaştık. Az kaldı telefonu kaybediyordum. Bu ne kadar çok işte taş tavuk varmış. Paylaşan paylaşana bu dediğin gibi mi? Bu ya abi anlatmışım, bahsetmişim, iki üç defa tekrarlamışım, papağan gibi de tekrarlamışım. Hala soran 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 soran. Yani o yüzden şu dertten, taş tavuk derdinden kurtulalım. Birkaç ay geçsin, ondan sonra öte tavuktan bahsedelim. Zaten profesörler burada bize cevap da vermişler zaten. Yazı, yazısına bakarsanız görürsünüz. Neyse biz bugün böyle birkaç horoz gösterelim. Yavaş yavaş tüyünü kuru, kuru, kurutmak üzere olanlar var. Güzel oldular. Onlardan paylaşalım. O arada tekrar bilgilerimizi tazeleyelim. Belki arada bir araya güzel bir bilgi de sokarız. Videomuz daha güzel olur. Neyse bir başlayalım. Bir sokalım bakalım, böyle bir horozumuza başlayalım. Bir bakın. Önce damızlıktan çıkarayım. Gel bakayım oğlum. Bu damızlık. Ama işte yapar ama biz damızı ayırdığımız horozu görüyor musunuz ya? Bu benim çok eskiden bir horozum vardı. Aynı onun aynısı oldu. Yıllar hemen hemen altı yedi nesil sonra böyle bir ibikten, gözden, kaştan. Şu bakar mısınız abi? Hint horozu iki altı yüz. Kurutmadı ama kurutacak. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar altı kardeş. Beraberlikleri dahi yok. Bunların olmadı yani altı kardeş. Dokuz kardeşler aslında, ikisi idmanlarda kör olunca kesildi. Altı tanesi, iki tanesi Trabzon'da. Ap, Abdu, Ab, Apo dediğim arkadaş bırakmıştı. Onlar da hemen e, çok bilmişler, sattılar. Şimdi damızlık horoz peşine düşüp de aramayı da bilsinler. Neyse bir arkadaşlar alıyorlar. İki kişi iki horozlu alıyorlar. Birini Yakup dedim arkadaşlar Burdur'a gönderdik. Geldi aldı kapımızdan. Biri de bu, biri de bundan sonra göstereceğim. Maç yapacak olanı da göstereceğim. iki üç yüz. Yani bunlar öyle böyle horoz değiller yani. Bunları izlemek adama keyif verir. Yani bizim için sistem önemli değil. Her zaman söylüyorum. Aptal adamlar sisteme bakar. Her zaman söyledim. Kızan kızsın, kızmayan da kızmasın.
Ben sistemle işimiz yok. Hint horozu ağzına müthiş çalışkan ve müthiş elli olduğu sürece ben bu horozun düzüne de razıyım. Sistemlisine de razıyım. Atkılısına da razıyım. Yandan koşana da razıyım. Ama bak ne diyorum. Çek, horoz, çek bizim horozumuzu. Yaklaş, yaklaş. Razıyım. O yüzden biz sistem aptalı değiliz yani. Gel gel geriye geriye gel geriye gel. Görüyor musunuz? iki altı yüz kitap gibi değil mi? Kitap, kitap. Gel bakalım bunu da koyalım. O yüzden bizim için önemli olan Hint horozunun iştahı olması. İştah olacak Hint horozunda. İdman yap, maç yap, müsabaka yap, fark etmiyor yani ne olursa olsun Hint horozu attığın zaman istek olacak, istek. Ee, vurmayı ne kadar herkes vurmayı severse biz vurmadan vurmayı da severiz. Horozumuzu istediğimiz özelliklerden bahsediyoruz. Çekmeyi de severiz, eli satmayı da severiz. Biz öyle Hint horozlarına bakıyoruz. Anlatabildim mi? Şimdi bunun bir diğer kardeşini getirelim. Bakın onun da aynı iki üç yüz olan. iki üç yüz, bu da iki beş yüz olacak yani. Şu anda iki altı yüz tarttık ama hazırlamaya kalksam iki beş yüz. Yani bizim tavukları dışarı çıkardık. Şimdi çok ses olacak diye kızım kapıyı örtelim. Tavuklar da tüydeler şu anda. Tüyde olanlar var. Çıkmak üzere olanlar var. Bu da bizim bu da yeni yeni tüye girdi. Ya çıkıyor ya. Doğrusu biraz tüyde bağırıyor. Hayır, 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 hayır. Gel. Gel. Bu da iki üç yüz olan bakın. İbik olarak bu da ibiği büyüyecek tabii ki. Şu anda tüyde olduğu için ibikler çekerler. Anlayan adam bilir. Tüyde görüyorsunuz şu anda. Bunun ibiği de aynı onun gibi büyük. Yani böyle balta ibik derler bunlara. Balta ibik. Anlamayanlar bilmez de. Biz de öğrensinler. Balta ibik derler bunlara. Az öncekiyle bu da öz kardeş. Bu iki üç yüz, iki iki yüz civarı. Azıcık şimdi benim elime düştü. Tüyde, tüyden çıktıktan sonra idmanlarla bunu iki iki yüze kadar belki daha aşağıda düşürebilirim bunu. Ee, çok aktif uyuyoruz. Yani övmeye gerek yok. İzlemek lazım diyorum ya şimdi. Herkes şunu belirler. Atarsan birinin horozuna idman, birisine bir antrenman gösterirsin. Birisine bir idman gösterirsin veya maç gösterirsin. Ee, şimdi biz bunları sırf bunu test amaçlı bahsediyorum biliyor musun? Yani aradaki farkı anlatacağım size.
Bir profesyonel bir adama attığımız zamanki adamın okumasıyla bir de acemi adama attım. Acemi adamlar daha çok istiyorlar. Çok hani anlıyorlarmış ya. Hani sanki bu işin piri olmuşlar. Daha dün bu işe başlamışlar. Adam ama bir profesyonel bir adamın yaptığı o idmanı okumasıyla, yaptığı yorumla iyi veya kötü bak. Burada adam bizim malımızı övmek zorunda değil veya da kötülemek zorunda değil. Gördüğünü konuşma bakımından söylüyoruz. Ama acemiden bakıyorsun, adamın tek gördüğü şey el. Tek bak, hiçbir şey gördüğü yok. İnanır mısınız? Hani bir insan vardır ya, ahmaktır, düz gider. Yani horozun, karşıdaki horozun ona fırsat verdiğini, ver, verdiğini, vermediğini veyahut da bu o fırsatı bu alıp almadığını e, onu bile çözemeyen bir adam horoza iyi veya kötü diyebiliyor. Ama bir usta bir adama hani işte aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Gösteriyorsun, adam karşıdakinin fırsat vermediğini veya verdiğini, bunun o fırsatı kendi aldığını, nereden daha iyi, hangi taşını daha iyi kullandığını dahi adam kitap gibi, kitap gibi söyleyen abilerimiz ve kardeşlerimiz var. Ama tabii bizim adamlarımız, çok güvendiğimiz adamlarımız da gelince tek dedi, abi ne vuruyor be? Her şey bu değil oğlum. Her şey bu değil. Maç okumak, damızlık kullanırken işte idmanı okumanın faydalarından her zaman bahsettik. Bu idman veyahut da maçı izlersin. Fark etmiyor. Hepsi aynı kefeye koyun yani. Aptallığın lüzumu yok. Bu aynı koymak zorundasınız. İdman da aynı. Ha beş dakika idman değil. Ben beş dakika görürüm, bana benim için yeterlidir. Ben onu artık öğrendik, onun çözmesini, okumasını. Ama sen anlamıyorsan yarım saat uzun idmanda izlersin. Yani horozun başı farklıdır, sonu farklıdır. Biz artık da başında ne yaptıysa sonunda ne yapacağını tahmin edebiliyoruz. Bunu edemiyorsan uzun idmanlarda veyahut da kahve gittiğinde maç yaptırdığında horozu çözmen çok iyi. İşte eşleme geldiği zaman kaybettiğiniz olay bu, biliyor musun? Sadece bir eline aldanırsınız, tavuğa vurursunuz veyahut da bir hareket yapar, bir sistem yapar. Sarılar böyle mest olursunuz, vurursunuz ama maç boyunca kaç tane o eli vurduğunu hesaplamazsınız. Kaç defa sardığını, fırsatı vermediğini, horoza veyahut da karşı bakmazsınız, yavru alırsınız. Ondan sonra bir sene sonra dersiniz ki atarsınız suçu horoza, atarsınız suçu tavuğa, atarsınız size veren adama, <coughs> yok böyleymiş dersiniz. İşte her zaman diyorum, idman izlerken bunlar sizin kulağınıza küpe olmuyorsa horozcu değilsiniz. Bu kızmıyorum ha, yani bu biz, biz biraz heybet, heyheyli konuştuğumuz için millete kızıyorum zannediyor. Siz bunu kulağınıza küpe takmadığınız sürece horozcu olduğunuz zaman benim yanıma gelin. Elin malını kötülemeyin. Bak görüyorum, millete bakıyorum, o bir şey paylaşıyor, yorum yazıyorlar. Ya bir adamın malına yorum yazıyorsan Onundan iyisini idman olarak atmak mükellefsin. Bu işe, bu kanal açtığımda iki sene, iki buçuk sene önce oluyor. O civarda. iki üç tane genç, yani yirmi beş otuz yaşlarında ya varlar ya yoklar. Belki daha ufaklar. Yaşlarını sormadım. İdman biz anlatıyoruz böyle. İdman attım. Hatta o idman da duruyor bakın şimdi. Keşke YouTube'da izin olsa da izin, izin olsa atsam da izleseniz. Horozlar on on bir dakika civarı atıyorum. on bir dakika sonra iki horozda tamamen paramparça oluyorlar. Yani iki gözle ikisine kapanıyor. İki gözde kafalar üç kafa oluyor. Atıyorum, adam dönüp de dediği laf ne biliyorsunuz? Ya diyor, dediğin kadar değil, sadece seriler. Hiç aptal gibiler dedi. Biz de bir şey demedik. Dedim ki hele bir at bakalım. Gitmiş YouTube'da orada burada fenomen bir adamın horozlarını atmış. Sanki biz eşeğiz. Atmış onu izle. Bunlar senin değil dedim. İlk başta cevap veremedi. Sonradan baktım ki evet diyor, bilmem bilmem İstanbullu bir adamın horozları. Ya elin malıyla bana gelme. Sen bunları eğer karaladıysan sen bunun mükellefini bana fazlasını atmak zorundasın. Eğer atamıyorsan çeneni kapatacaksın, yorum yapmayacaksın. Bu benim için de geçerli, herkes için geçerli. Anlatabildim mi? Biz biz bunun peşindeyiz. Haksızlığın e, önüne geçme peşindeyiz. Hak neyse, doğru neyse onu öğretmeye çalışıyoruz. Demek istediğimi anlayın. İdmanlara attığınız zaman hayvanlarınızda veyahut da bir aldığı o idmanı sadece lak lak çenenizi yani sadece yani yağlamış gibi çenenizi tık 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 konuşmanızı anlamı yok. Orada idmanı çözün. Ha, bir horozun yaptığı hareketi, iyi yaptığı hareketi kötü yaptığı hareketten fazla mı, iyi mi diye bakın. O eli kaç defa vurduğuna bakın. O yirmi dakika içinde kaç defa vuruyor? Kaç defa horozu? Ben her zaman söylemişim. üç elden en aşağı bir veya ikisini horozu silkelemiyorsa o horozda iyi el yoktur dedim diye söyledim. Sonra yanılmayın. Ha yaparsınız, yapmazsınız. Sizin bileceğiniz bir şey. Durdur kızım. Şimdi bizim benim geçen sene o az önceki Apo dediğimiz arkadaşımız getirmişti. Bu da benim şeftali şeyi. Ay maşallah. Adam oluyor Allah nasip ederse. Oh. Evlat bunlar, evlat. iki iki yüz elli idi kahveye götürdüğümde. Yine aynı. Yani tartacağım bunları. Tüyden çıkmasını bekliyorum ki. Hani bu yine kilo ayarını yapmış mıyız, yapmamış mıyız? Bunları önceden tartmıştım biliyorsunuz. Bundan sonra da tüyünü tamamen kurusun, kurumamış zaten görüyorsunuz. Kuyruklara bakarsanız uzun kuyruklar gelmemiş zaten horozlar. At bana, dön bana kızım. Anlatabildim mi? Bak. Şimdi horoz bahane. Horoz gösterme sevdalısı değiliz. Ha tabii gösteriyoruz ama bak bunlar mühim şeyler. Şimdi idman zamanı başladı.
Horozlarınızı çok iyi dikkat edin. Kanadına, kuyruğuna, kıçına, başına bakın. Islak tüy kalmasın. Yani kanlı tüy kalmasın. Yazık günah. Horoz kanlı tüy olduğu sürece sana istediğin performansı vermez. Bozarsın horozu. Bak size tavsiyem. Bunları kimse bahsetmez. Satış peşindedir. Horozu satar adam ne yaptın? Affedersiniz. Horoza ne yaptın umurunda bile yapma. Olmaz yani. Sıkıntı burada. Dediğimiz gibi bak sizin yapmaz, yapmanız gereken hayvanın hakkını yememek. Hayvanın hakkını yemediğin sürece sonunu alırsınız. Şimdi bundan sonra bir horoz göstereceğim. Bak hak nasıl verildiğini ispatlayacağım size. Nasıl hazırladığımı göreceksiniz. Gevşemedi bile bak. Bak şimdi gerisini koyalım. Gel oğlum. Gel. Adamdır bunlar. Adam ya. Adam ya. <laughs> Gel bakalım oğlum. Gel. Gel. Gel bakalım. Bakar mısınız ya? Haziran yirmi beşte herhalde yirmi beş veya yirmi değil. Festivale hazırlamıştım. Son gün gagası çıkmıştı. Gagasını yedim. Sıkıntı yok. Şu göğüse bakar mısın? Dur oğlum. Göster ya. Bunu bile bile saklıyorum biliyor musunuz? Nasıl bir hazırlamak ki? Tüye girmiş. Nar gibi ya. Şöyle bir bunu tutmanız lazım. Yani bakın yani bunu anlatmaya çalışıyorum ama anlamak istemiyorsunuz. Bak hak böyle yapılıyor. Haziran'ı hesaplayın. Bugün Kasım beş. Ve horoz tüy dökmeye başladı. Ve hala nar gibi duruyor. Ha diyeceksin ki hiç hazırlamadınız mı? Hepsini hazırladım. Ama bu daha çok istedi. Daha çok idman hoşuna gitti. Kendini sıktı. Ama görüyorsunuz bak hala horoz gevşemedi bile. Yani horoz böyle hazırlanır. Biz öğrettik size. Yoksa malı büyütürsün, bir sene emek eden sensin, affedersin ben de işe dair ahmaklık eden bizleriz. Ne yaparsan kendine yaparsın. Hiç kimseye kin duygusu tatmayın. Aman onu döveyim, bunu atacağım, bunu yıkacağım, bana çoğu soru isteyen çoğusu, şuraya atacağım, burada böyle bir horozcular var, şurada böyle bir adamlar var, onları dövsem, bunları şey yapsam diye hep bana yazıyorlar. Onlar horozcular. Ya ben horozu sizinle verip de sizin gibi adamların elinde bu horozları siz bana trilyon verseniz size vermem. Giderim profesyonel bir adama veririm şunları. Örnek veriyorum, misal veriyorum. Bin liraya siz yüz bin lira verirsiniz yine ben bu horozları da sizin gibi adamlar elinde biz bunları harcattırmayız kardeş. Parayı sevenlere, sevenlerden gidin alın.
Damızlığının arkasında durmayanlardan gidin alın. Adam para önemlidir. Umrunda bile değil. Adamdan aldığın horozun ne alt olduğunu, ne yaptığını bir bahanesi vardır. Hak yemişsindir, fazlasını atmışsındır, hazır değildir. Seni iki lafla kandırır, olay çıkar gider kardeşim. Demek ki anladınız mı? Şimdi bir konuda bahsedelim. Aklınızda bunlar benim size büyük tavsiyelerim. Bu lafıma geldiğiniz zaman bana yazarsanız size yemin ediyorum ağır konuşurum. Bak açık açık söylüyorum. Şirket olayı. Ben elli kişiye söyledim. Benimle tanışan, yazışan. Şirket olayı boş iştir. Aciz adamların işidir. Şimdi burada şirket olanlar vardır. Sonumuz her zaman kavgayla ve hüsranla, hak yemeyle bitecek. Horozcu adam bu işi yalnız yapan adamdır. Tabii ki arkadaşın olacak. Gideceksin, idman edeceksin, çağıracaksın, horozunu alacaksın, kapına getireceksin, idman edeceksin, sen gideceksin. Orası ayrı konu. Ama şirket dediğimiz olay ortak. Yani ben bu kadar horoza bakacağım, o da kapısına, ona da ortak. Ya bunlar benim kardeşim. Net konuşuyorum. Adam bana beş yüz tane versin, ben bir tanesiyle onu ortak etmem. Bir adam yalnızsa horozculuğun kralını yapar. Arkadaş demiyorum bakın. Bu, bu olayı şöyle bir ayırın. Şirket. Girdiyseniz ileride çoğunuz yazıyorsunuz. Nasıl kazıklandığınızı, nasıl darbe yediğinizi girerseniz bu adamlar için konuşuyorum. Bana sonra abi haklı mısın dediğiniz zaman ben size ağır konuşurum. Çünkü biz siz beni devamlı dinleyen adamlarsınız. Ben size bunu yüzlerce kez söylemiş bir adamım. Siz bizi dinlemedi, tekrar bunu bahsettiğiniz zaman ben size ağır konuşmakta hak saydım. Girmeyin. Bak tek başıma yapıyorum. Kimseye eyvallahım yok. Buradayım. Tüyden çıkıyor. Herkese postamı koyuyorum. Atabilen varsa diyorum buyursun hodri meydan diyorum. Benim koyduğum paraya razı olan varsa diyorum atarım diyorum. Tek başıma. Var mı şirketlerden bir tane dönüp de bana gelebilen? Hadi gel diyebilen? Yok. Ama ne desek boş. Bazılarının kafa almaz. Bazılarının doğru söylenenleri kabullenmek istemezler. Dur da kızım. Şimdi bir de benim Japon'umun torunu. Japon'u soranlar vardı. Dedim ya ki hastalandı, kuru kana döndü, kurtaramadık, öldü diye soranlar var. Bu da onun kızından çıkma. Hmm, Trabzon'da Malili bir horozu vuruyorlar. Böyle bir horoz sarıyor. Apo'nun ağzından konuşuyorum. Ben bunun bir iki dakikasını izlemiştim. Ama damızı ayırdık. Zaten gagayı görüyorsunuz. Geldi ama ördek gaga olarak geldi. Tam olarak şey yapmadı.
Apo diyor bunun üç iki yüz sistemine horoz yetişirse diyor bunu keserim diyor yani. Eline, ayağına, sistemine de dahil söylüyor. Horoz yetişirse diyor ben keserim diyor. Sen çek onu, ben geliyorum. Gel bakalım. Gel bana. Evet, bu da benim pazar tavuğum, uzun tavuğum. Yine çil attı. Şeftali çili vurdum. Şöyle koyalım. Şu horoz çek. üç iki yüz. Hayır, hayır, hayır. Ay maşallah. Görüyor musunuz? Kurumamış bir horoz hala tüyleri. Şimdi kuruma da. Ama kıvamına bakın, kıvamına yani. Bakın nasıl kıvamda Hint horozu oluyor. Bunlar hep aslında ders. Bunları orada bir yorum yazsanız abi ne güzel ders veriyoruz. Aslında bir horoz bize en büyük bir ödev demek. Bir tane adam yazabilen var mı? Görüyorsunuz değil mi? Ve doksan metrekare içinde bu kadar hayvanı bu kadar sağlıklı bak bakabiliyorum. Ya dön kızım bana. Neyse. İdman zamanı. Bahsettik ve bir ay sonra yavru alma zamanı başlayacaklar. Aralıkta yumurta toplamaya başlıyorsunuz. Genellikle Ocak yavrusu Aralık on beşten sonra Ocak'tan Şubat sonuna kadar en iyi yavrulardır. Biz her zaman söyledik. Biz zamansız aldık. Orasını kabul ediyoruz. Ama en iyi yavru zamansız yavru. Şey, Ocak, Şubat yavrusu. Mart'ın da başını varsayalım. Alacaksınız. Çok dikkat edin. Horozlarınızı hem idman şimdi başlayacaksınız hem maç yaptıran olacak, olacaklar. Maçı ve idmanı okuyun kardeş. Okuyun. Okumadığınız sürece eşlemenizi tam yapamazsınız. Size bir abi nasihatı. Okuyun. Okuyamıyorsan horozuna başkasına not verdirme. Hani kendi horozunu götürüp başkasına atıp adam atarsın. Senin horozun adamın horozunu dövse dahi idmanda beş dakikada dövsün, adam senin horozuna bulacak her türlü kusuru, kusuru bulur. O yüzden anlamıyorum diyorsanız iki kendi horozunuzu kan bağı olmayan idman ederken bu işten anladığı dediğiniz bir adam, dön kızım, anladığınız dediğiniz bir adam getirin. İkisi de sizin kendi horozunuz olsun.
Otursun yorum öyle yaptırın. Ama onun horozunu attığın zaman bak bunu iddia ediyorum. beş dakikada adamın horozunu yerle bir et. Yine horozunu beğenmez. Çünkü kendi horozuyla yapmıştır. Yine kendi horozunu da beğenmeyebilir ama işte benimki idmansızdı, benimki hazır değildi, bakım yapmadım, hiç ele almadım, tam tüyünü kurutmamıştı, hep kapalıydı, dışarı salmadım, gezmedim. Bahane bulur, senin aklını dahi karıştırır. Yani şunu dediği zaman kafana soktuğun horoza not veremezsiniz ve çözemezsiniz. O yüzden ben okuyamıyorum diyorsanız iki tane kan bağı olmayan iki Hint horozunu idman ettiğinizde anlayan, güvendiğiniz bir abinizi çağırın, izlettirin, hem öğrenin, adama ona göre not versin. Ha bana söylüyorum, bana idman atmayın. Ben asla kimsenin horozuna, adamların dediği gibi beş tane, yedi tane, on tane dövene atıyorlar, not ver. Ya ben o kadar o kadar horoz gibi kaliteli miyim ya? Adam yedi tane, on tane döven horoza bize maçını atıyorlar. Sence nasıl? Ya bırakın arkadaş ya. Biz öyle bir adamlar mıyız ki o horozların kalitesine bakar mısın? yedi tane, on tane dövmüş. Biz utanmadan o horoza yorum yapacağız. Böyle gelmeyin benim yanıma. Yani anlatabildim mi? İkincisi, bahçede attığınız idmanları atmayın bana. Ringinizi yapıyorsunuz, iki tahta çekiyorsunuz, iki perde çekiyorsunuz, atmayın bana. Ben öyle idmanlara oldu mu, kral gibi ringiniz varsa atın. Yine atmayın ama hadi o zaman not verebiliriz. Neyse. Bir abimiz bana bizim hakkımızda bir yorum yazmış. Adapazarı bir abimiz. Ben, o benim ismimi vermiş, ben onun ismini vermeyeceğim. Soru sormuşlar. Ben soru soran arkadaşlara diyorum. Bak, ara bozucu olmayın. Adam adama yazıp da sen ondan korkuyor musun? Bana yazıp da sen ondan korkuyor musun diye ya iki yüzlülüğünüzden vazgeçin. Hiç kimseyle bizim derdimiz yok. Benim derdim onunla da, onunla da vardı. Hepsi vardı. Niye? Biz başta bir şey anlattığımız zaman onlar veremedikleri şeyi benim iftira attıkları için ben onlara o veya tüm kanallardakine kızıyordum. Ya dalga geçtikleri için kızıyordum. Ya pazara mı gitsek? İyiler pazarda var ama boklar çıkıyor dedikleri videolarında var. Biz bu yüzden onlara her zaman karşı oluyorduk. Yoksa onlar bize de, dokundurmadığı sürece bizim o adamlarla işimiz yok. Neyse, tavuk kovaladı, horozları dedene verdi de. Evlat bunlar, evlat. Görüyor musunuz güzelliği? üç iki yüz. Maşallah benim oğluma. Sistem hem el manyağı hem sistem harikası. Bunu damızlık kullanacağız. Bunu vermeyeceğiz. Zaten ördek kaka görüyorsunuz.
Bunu damızlık kullanacağız şimdi. Ona göre tavuklarımız var. Ona göre yavru alacağız ama tabii şimdi alamayacağız. Şunları bir halledelim, temizleyelim. Civcivlerimize bakalım, onları büyütelim. Ondan sonra bir şeyler paylaştık. Gel kızım. Bir şeyler paylaştık. Kimse sözlerimizi yanlış yere çevirmesin. Şöyle arada horozun altına böyle karıştırın. Hani abilerimizden bahsediyorduk. Dokunduruyorlardı bize. Biz de onlara dokunduruyorduk. Mevzumuz sadece o. Yoksa kendi malı kendineydi. Benim malım benim. Benim malım pazar malı kardeşim. Ama Allah'ın oğlundan çekinmem. Hiç sıkıntı yok yani. Hepsi pazardan gelme. Sonuçta hepsinin bir tarafı pazar. Ve sıfır tarafı ya en yakın tarafı pazar. Biz bilgiyle alırız kardeşim. Biz ya bunun oğlu diye almayız asla. Ve kapımdaki kimde varsa diyorum. Bak üstüne basmaz her videoda söyleyeceğim. Tüyden çıkmak üzere hazırlamaya başlayacağım. Ayın sonunda idmana başlayacağım. Ya kimde iki dört yüz, iki üç yüz fark etmiyor. Gel. Kimde varsa diyorum bakın. Burada. Bekliyor sahibini. Hint horozu izlemek isteyenler için. O yüzden pazar malı. İki taraflı. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Hadi bakalım. Öyle onun bunun malıyla, kupalıların oğluyla, festivallerin oğluyla, beş tane oğluyla şov yapan adamlar değiliz. Pazar malıyla şov yapan adam. Pazar malıyla herkese meydan okuyan bir adamım. O yüzden aramızdaki farkı anlayın. Neyse. Ha bunu da söyleyeyim. Bu da iki iki yüz. Türkiye Cumhuriyeti'ni tanımam yani. Bunun öz kardeşi. Fark etmez, damızlık kullanmış. Neyse, hakkınızı helal edin. Böyle ufaktan horozlarımızı gösterdik. Biraz daha bilgimizi sağlamlaştırak diye uğraştık. Hakkınızı helal edin. Hatamız, kusurumuz olduysa herkesten binlerce kez özür dilerim.